Sıçan kardeşler, şeyler, şeyler. Allah işte buna piçe kaka boyut. Premier'ı aldım bunu yut.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hey. Artık çarpılmaya hazırım. Ne gündü be? Lan. Ev var. Oha. Niye? Niye? Oha lan ev var. Size ev yaptım. Koca kıçımı şu sandalye oturup vererek size kocaman kutuda ev yaptım. Bu arada arkadaşlar şu Adidas ayakkabı şeyi var ya. Bu orijinal Adidas ayakkabı. Adidas ayakkabım da burada işte siz bakabilirsiniz. Burada 31,5 yok 34,5 değil mi? Evet 34,5 arkadaşlar 34,5 Adidas ayakkabım. Arkadaşlar bu arada ayağım 34,5 36,5 değil maalesef. Okey. VPN ne izliyorum zaten fotoğrafı. Ve o kadar ev var. Ya sıçalım. Ama bizim klozet nerede? Klozeti annem attığı için yere klozet yaptım. Bakın açıyorum. Hem orada yatabilirsiniz hem de sıçabilirsiniz. Yani burada parti de verebilirsiniz. Oley oley oley. Ah. Kıçımı vurdum. Neyse. Oha lan kıçını nasıl vurdu Allah aşkına. Biraz yapalım. Ah. Şimdi biraz çökçe. Neyse böyle çökerse cidden alırım. Hadi sıçma partisi. Onu siz evinizi inceleyemiyor musunuz? Hem burada tuvalet hem şey yatak, burada partisi yapılıyor. Burada koridor, burada ışığı var. Burada depolama alanı, depolama alanında oyuncakları için depolayabilirsiniz. Ve yatağımın üstünde yaptım ben hepsini.
Ya sıçalım. Aa, bokum bitti. Hayır, kaçma. Sıçacağım, sıçıyorum. Aa, ittirdi beni piç. Al bunu. Ah, al bunu. Ölüyorum. Ölüyorum hayat. Koridorda uyuyalım mı? Koridorda uyuyacağım. Koridorda uyuyor adam. Koca boynumu şuradan çıkartacağım artık. O kadar bıktım sizden. O kadar bıktım, bu kadar. Ne kadar? Bak bu kadar, bu kadar. Küçücük mü? Bak benim boyum kadar bıktım. Lan şarjım çıktı. Arkadaşlar bu arada şarjda yapıyorum şunu. O ara boyum senden daha uzun. Hayır daha uzun benim boyum. Ha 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 ha. En uzunu benim. Ha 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 ha. Neyse. Depolama alanına YouTube'u sokacağım. Osuracağım ben. Depolama alanına. Lan ben şu an osur diye mi yaptım depolama alanını? He. Allah seni kahretsin. Hayır, dövüyor beni. Evet, şimdi onu bunu boş ver de. Ne yapıyor acaba? Sıçma partisi. Ben sıçayım. Şöyle sıçıyorum. Kendi sıçtım parti verin. İçeride mi parti verin? Hey lan, içeride parti verin. İlk defa evimiz oldu. Ya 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 ya. Sıçma partisi. Allah. Oğlum benim bokum bitti ya. Bokum bitti. Bok aktarabilir misin? Sen ilk bok aktarsın. Tamam, bok aktarıyorum. Bütün bokumu aktardım şimdi. Tamam.
Boğazım acıdı, dur. Aha bütün boklar bende. Hadi bakalım sıçma partisi. Sıçıyorum. Oo sıçıyoruz. Evet sıçıyoruz sıçıyoruz. Aa şöyle sıçacağım. Tamam boşluğa yapma da sıç. Bokumuz boşa gider ya. Bokumuz boşa giderse ne olur biliyor musunuz? Bokumuz daha boşluğuna gider. Ben şu an çok güldüm. Orospu çocuğu. Ya şu şakayı yapacağım diye şarjdan çıkartıyorum telefonu. Mikrofonu da üflüyorum ya. Mikrofondan bu şarj oluyor. <laughs> Mikrofon diyorum. Birinci bölümde arkadaşlar üflediğim sahne vardı ya 5. dakikalarda. O zaman var ya televizyonda çok şişti. Bir açtım var ya. O zaman şey oluyordu ya. Oluyordu ya. O zaman var ya bir kahkahaya boğuldum var ya. Annem de oğlum ne yapıyorsun? O tempo iyi ayarlı. Tamam. İyi ayarlıyorum. Tam sıçma partimiz sona ermişti. Şunun bokunu temizleyeceğim benimle ya. Bok var burada. İçinde bok var. Ya. Şarjdan çıkma çıkma. Artık şurayı evde kapatabiliriz artık burayı. Bura full ev olsun artık. Buranın tamamı ev artık. Aa burada bir de saatimiz olsun. Burada saati söylesin bize. Oo daha 8 dakika olmuş. Daha biz 18 dakika çekeceğiz. 10 dakikamız var. Daha bitmişti. Tam biraz da ben bu haftaymış sizi. Tam bu hafta ya. Bokumuş yeri var tamam. Artık bokları veriyorum. Artık bu kadar bok kaldı. Biraz daha şurada sana veriyorum. Diğerleri de çiş zaten. Çişle bir şey saklıyoruz. Ben çişimi yapacağım. Bakmayın. Hayır. Şişime dokunma lan. <laughs> Lan halı bozuldu. Halıyı bozdun hayvan piç. <laughs> Herhalde yemekten durdurmayacağım videoyu. Video çekmeyeceğim. Yemekten yani yatamadım. Şu getir. Halıyı düzelttim yerim piçler. Ben işeceğim, dur. Bakmayın. Aaaa, sikime eğlediler. Sikime eylemeyin. Bakmayın sikime. Sikime bakıyorlar ya. Tamam. Lan çişimi niye içiyor hayvan herif? Çabuk herif. Ya. Ya yine bozdun ya. Yine bozdun abi. Oğlum o çocuk delirdiler. Şoför yönetmen. Denemedim. Öldüm. Halıyı bozdum piç. Alış bu çocuk. O bir şey konuşa kalmıştı piç. Konuşamadım. Sıçan konuşamadım. Çişimi yapacağım. Hayır, bozacağım halıyı boşar sesimi. Ben de seni bozacağım. Yerden buraya. Halımızı bozmayın. Tamam mı çocuk adam? Halımızı bozmayın. Tamam abi. Tamam. Hadi şımarmayın da. Uyuyak mı? Yemek yiyelim. Yemeğimiz yok bizim. Sucuk pişirelim. Yok, et yapalım, et. Tuvalette et çıkardım. Aa, tuvalette et varmış. Tuvaletten çıkardığımız eti yiyelim. Yiyelim. Yani yere koyduk. Yere koymak zorundayız çünkü bizim enerjimiz yok. Var. Osmanlı tokatı geçelim. Yani olmadan yiyelim. Ay niye ben olmadan yiyoruz piçler? Ya yine halıyı bozdunuz. Yeter. Yeter amına koyayım. Halıyı sabitlemeyi unuttum arkadaşlar.
<laughs> Yiyelim. Allah Allah Allah. Lan benim sikimi niye yiyorsun? İntikam. Aa. Senin ben seni sikeceğim şimdi ya buraya. Aa. Ya lan. Öf. Bunlar bir laf anlatamadım ya. <laughs> Neyse ben tek başımayım. Aa! Ayıcık düştü. Hem bacık. Ya da buraya. Ama baba, ama baba ayağımı yiyor, ayağımı yiyor hayvan herif. Etimi ver. Aa, etimi düştü. Hayır. Etini alırım. Tuz ister misiniz? Al tuz. Lan. Diş ne abi? Oo, et bitti. Et zamanı bitti. Aa tamam. İşte doyduk biz. Karnım ağrıyor benim. Sıçmam lazım. Çok şey yapıyor. Ben sıçacağım durun. Ben de şey yine bakayım da ha boş. Ya şeyime bakma artık yeter. Ama sen de benim işine bakıyordun. Ben de kaptım bile. Ya! Ben sıçacağım önce. <laughs> Ya, aa işime sıçacağım yoksa. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yerim. Aa tamam o zaman. Aa şimdi sıçmam yoksa bir daha. Tamam tamam. Ya kardeşim şu götüne sokayım. Şu halıyı düzeltin amına. Ya halının anasını siktin artık. Ya ben sikmedim abi ya. Abim sikti. Ben nasıl siktim oğlum? Senaryoyu sen yarattın ya. Bunu bile sen yarattın. Oo, sen böyle ağlayacaksan ben bu işi halıyı düzeltirim ya. Halının içine sıçtınız ya. Oğlum ya. <laughs> O zaman ben de pırtlayayım. Yok ben de pırtlamayayım oğlum. Ben pırtlayacaktım ya. Ya oğlum ben de pırtlamak istiyorum ya. Hadi ya bir ona bir saldıralım da. Sana bu zaten benim bütün bokum bitti. Ben yiyemedim. Aa, bütün bokumu bitirdim bile. Tamam ben de bitireyim. Ya ben yapacağım. Ben çok sıkıştım. Ama ben altıma yapacağım. Bir yapayım da öyle. Of. Başka bir şey işine ya. Sikerim böyle işi.
Aa, boğazımı şiştim. Aa. Boğazımı şiştim. 1 milyon saat sonra. Oh, bitti sonunda. Adamlar fosilleşmiş. Adamlar fosilleşmiş oğlum. Neyse. Bip. Oğlum atma yapacağım ya. Hadi ya. Aç. Aa, sen YouTuber bitch. Klozeti atabilir miyim kafana? Klozeti yeniden sürtmemiz lazım ama. Bir de borulara bağlanıyor. Borulardan da sürtmemiş. O zaman ben de sana devam. Oha! Halıyı siker misin? Tamam. Artık halı yok. Ben şey. Oğlum halı şiş oldu ya. Halı şiş hayat olur mu? Allah aşkına ben şu halıyı düzelteyim. Oğlum bir daha halıyı her şeyi ben de şiş sikermiş. Anca düzeltti halıyı. Şöyle düzelteyim. Bir elimde telefon, bir elimde kamera, bir... Neyse. Bir elimde cımbış, bir elimde aynadan kopya çektim manyak. Sen de kopya çektin oğlum. Halıyı çektim. Piç. Osururum sana. Bir daha halıyı sen ağzına sıçmam bir daha. Ya lütfen sıç artık ya. Hiç benim ağzıma sıçmıyor. Oğlum bedava altı ağzına sıçma al. O çok güzel. Yam yam yam. Ya ben yiyeceğim. Of. Bu seni buraya kıştırırım çocuk. Seni buraya kıştırırım. Hadi ver şunu. Tam götüme uzattım. Yam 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 yam. Yam yam yam. Artık evimiz var oley.
Şimdi ben onu nasıl yapıyorum? Aa! Lan ne oluyor? Lan niye götünü çektin? Ne güzel yiyorduk. Of. Ben bunu yemesini istemiyorum. Bu bana sataşıyor sürekli. Ver lan bana bokunu. <laughs> Boklar savaşı. Üçüncü bok savaşı. <laughs> Üçüncü osuruk savaşı. Bir elimde cümbüş, bir elimde ayna. Umurumda bir şey bu dünya. Oo, da bir sürü dakikamız var. Oha lan. Ben okulda geldim, ödevimi yaptım, yemeğimi yedim. Ondan sonra şımarıp televizyona baktım şarjı dolana kadar. Şarjı dolmadığı için şimdi şarj ediyorum ve şu an video çekiyor. Sen benim şey. Titreştim böyle şey. O zaman ben de piç. Ah. Ya ben ayar işte kazmadan ya beni öyle koyun. Ya hayır. Sen arkada duracağım bir penguen sen acı. Ya beni de alın, ben aranıza geçeyim yoksa. İyi tamam, aramıza geç. Aranızı sikeyim. Benim adım Lahmacun. Benim adım Mışır. Benim adım Ayıcı Necat. Yok Şahin dayı. Senin yapacağın espriye tüküreyim orospu çocuğu. Geç arkaya. Ben de sana hak veriyorum bu geçsin arkaya. Ya yeter. Ben geçmeyeceğim arkaya. Ya aile fotoğrafını sildi abi zaten. Ne? Aile fotoğrafını sildi. Hepsi üst üste. Neyse. Hadi uyuyalım. Tamam artık ya, uyuyalım. Sıçtık artık. Yine partimiz ve şeyimiz bu kadardı. Öbür gün evde Doors oynayacağız. Evde Doors. Mesela evde nasıl Doors oynanıyormuş? Oynanır oynanır. Bir şey olmaz. Sen sikersen ben de sikerim. Sen aşağıma bakarsan ben de aşağıma bakarım. Normal Doors oynarsa biz de oynayabiliriz. Telefondan oynanıyorsa.
Ya sikeceğim böyle kapanmıyor he. Bir elimde çıkmış ayakkabım orijinal, ona bakabilirsiniz. Bir elimde çıkmış, bir elimde ayıla. Sıçan kardeşlere evlendiler. Nasıl bu dünya? Bir elimde pengu, bir elimde mısır, bir elimde lahmacun, bir elimde delecati. Bir elimde kamera, bir elimde polisler, nasıl bir şey yapıyorlar? Ve Sıçan Kardeşler 3. bölüm bitti lan. Ben şimdi piç! Siktin! Kamerayı siktin! Aha! Kamerayı siktim. Aha. Kamerayı yaladım. <laughs> Hadi bay bay o zaman. Tamamdır artık. Ve hadi bay bay. Süren bitiyor, amına koyduğum bu çocuğu.